İş dünyası ve kamunun değerli temsilcileri, kıymetli üstadlarım, e, hepinize tekrar e, bu akşam hoş geldiniz diyorum. E, ben B T Haber grubuna, ailesine, Murat Bey'e ve tüm aileye bir kez daha çok teşekkür ediyorum. E, hakikaten çok değerli bir araştırma. Bizim sürekli kullandığımız bir araştırma. Eminim sizlerin de her zaman referans olarak kullandığı, e, gerek pazarı anlamak açısından, gerekse gittiğimiz yerleri anlamak açısından çok değerli bir çalışma. Dolayısıyla bizim bu akşam e, burada misafir ediyor olmanız e, bir kez daha e, minnet duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. E, bu arada ilk başta bizim sponsor firmaların reklamları vardı. Benim yanımda da Murat Atıcı oturuyor. Dedi ki abi dedi yani birazdan sinema başlayacak gibi dedi. E, hakikaten ilk başta böyle reklamlar biraz arka arkaya geldi. E, kusura bakmayın, bizler de e, destek verenler olarak e, affınıza sığınarak bu tür böyle ufak videoları da gösteriyoruz. E, şimdi sektörümüz çok hızlı ilerliyor. E, Özlem Hanım biraz önce bahsetti. E, o ne kadar güzel pozitif bahsetti. Dedi ki bu sene dedi yüzde yirmi yeni şirket var dedi. Şimdi Bilişim beş yüz, Bilişim altı yüz olmadığına göre e, demek bir e, yani yüz civarı daha önce Bilişim beş yüzde olan şirketimiz e, bir alt kümeye düşmüş galiba. Dolayısıyla bu tür hakikaten çalışmalar bizlerin hem kendimizi benchmark etmek açısından hem ileride ne yapacağımızı belirlemek açısından çok önemli oluyor. E, ben Murat Bey'in söylediği gibi Bilişim beş yüzü artık Bilişim bine doğru e, götürme konusunda Türkiye'nin e, ve sektörümüzün kat ettiği mesafenin oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. E, tüm firmalarımıza da bu tür böyle açılımın çok da faydalı olacağını düşünüyorum. E, bugün artık çok fazla yapay zeka konuşuyoruz. E, biliyorsunuz chatbot Siri'lerden normal hayatımıza girdi. Artık çağrı merkezlerinden e, finans sektöründeki büyük verilerin işlenmesine kadar e, pek çok alanda e, artık yapay zeka, hatta üretken yapay zekayı konuşuyoruz. E, ve burada da çalışmaları beraber değerlendiriyoruz. E, bu alanda henüz belki stratejilerimiz belli olmasa da hepimizin e, mutlaka şirketlerimizde bir plan yapmamız, bir ön almamız gerekiyor. E, çok basitçe biz KoçSistem'de mesela e, K A I diye bir uygulama yaptık. Bu e, çalışan arkadaşlarımızın e, iş süreçlerine daha rahat e, erişimlerini sağlamak, onlara destek olmak için sürekli kendini öğrenen ve geliştiren bir yazılım. E, bunu ileriki dönemlerde müşterilerimizin de hizmetine sunmayı planlıyoruz. Eminim sizlerin de benzer çalışmaları vardır. Sizlerin de benzer yazılımları ve projeleri vardır. E, bunları hep beraber hayata geçirmek e, ve Türkiye'nin hizmetine sunmak e, hepimiz açısından çok kıymetli olacak. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde yapay zeka ile ilgili olarak Üretken yapay zeka ile ilgili olarak bir strateji yapmamız lazım. E, bugünün mottosu evren boşluk sevmez. E, hakikaten sevmiyor. E, yani spiritüel anlamda ben onu dolduramayacağım arkasını ama hani finansal anlamda baktığımız zaman hepimizin e, beraber çalışarak ulaşmamız gereken bir nokta var. E, ve bu noktaya da giderken sinerji yaratmamız e, çok kıymetli olacak. E, bizler hasbelkader e, yaklaşık seksen yıldır e, bu sektörde çalışan KoçSistem ailesi olarak her zaman tüm e, potansiyel işbirliklerine çok açık olduğumuzu buradan bir kez daha sizlerin huzurunda tekrar etmek istiyorum. Birlikte güçlüyüz ve birlikte hep beraber e, sadece ülkemizin daha ileriye götürmek için değil, e, çocuklarımız için e, ve bölge için çok daha etkili bir işbirliği yapmamız gerekiyor. E, bu anlamda bizim üstümüze düşen ne varsa biz yapmaya hazırız. E, sizlerin emrindeyiz. E, hep beraber çok daha farklı boyutlarda farklı bir takım işler yapmamız gerektiğini görüyoruz. Özlem Hanım da bahsetti. E, pek çok firmamızın harika başarıları olmuş. Yüzde bin dört yüz altmış yedi idi galiba. E, o biraz benim moralim bozdu ama yani, e, yani çok e, hakikaten e, başarılı arkadaşlarımız var, şaka bir yana. E, ben bütün şirketlerimizin bu başarılı çalışmalarının devam etmesini diliyorum. E, biz yapay zekada, I O T'de e, KoçSistem'in yüzde yüz iştiraki var, Koç Dijital. Ben her toplantımızda bahsediyorum. E, orada da hem e, ileri analitik tarafında hem yapay zeka tarafında ama aynı zamanda e, sanayimizin, şirketlerimizin gelişmesi ve I O T tarafında daha verimli olmamız için çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bir tek o değil, artık tedarik zincirinden diğer tüm üretim ve e, farklı finans kuruluşlarındaki çözümlere kadar pek çok farklı çözümü hayata geçiriyoruz. E, benim sizlerden ricam bu tür e, olanakları, yazılımları hep beraber e, daha çok firmaya, daha çok sektöre çoklamamız. E, bunları başardığımız takdirde çok daha iyi noktalara geleceğimizi ben düşünüyorum, inanıyorum. E, artık yani bu yapay zeka işi de bir ütopya olmaktan çıktı ve hepimizin hayatına girdi. Bundan sonra da öyle olacak. Dolayısıyla hep beraber Bilişim beş yüz, Bilişim bin, bin beş yüz olarak hem ülkemize değer yaratalım, hem de aynı zamanda rekabetçi bir noktaya girelim. Evren boşluk sevmez. Eğer biz yapmazsak başkaları yapacaklar. Eğer biz kendi sanayimizi, kendi endüstrimizi, kendi kurumlarımızı, kendi kamu yapımızı daha güçlendirmezsek diğer ülkeler, diğer şirketler, diğer sektörler bizim önümüze geçecek.
Maalesef, maalesef diyorum, e, aynı zamanda bizler için bir fırsat ama tarihi bir sorumluluğumuz var şu anda teknoloji sektörü olarak. Bilişim sektörünün katalizör olarak diğer tüm sektörleri etkileyen, onların verimliliğini arttıran, daha rekabetçi olmasını sağlayan ana unsur olarak çok daha fazla çalışması lazım. Çok daha fazla işbirliği yapması lazım. Çok daha global olması lazım. Ee, ben bir sefer daha sözlerime son verirken Murat Bey'e ve tüm e, aileye, koca aileye gönülden teşekkür ediyorum. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün harika projelerle bu sektöre ve tüm sektörlere imza atan e, tüm üstadlarımızı, çalışma arkadaşlarımızı gönülden kutluyorum. Ee, sevgi ve saygılarımla sizlere harika bir gece diliyorum.